Tombik Texas, teşekkür ederim Prime ile aboneliğin için kankam, hoş geldin. Selam. Şunu da alırsak bir tam ısınmış olacağız. Maçlarda çok konuşamıyorum arkadaşlar. Sebebini biliyorsunuz zaten. Streak'e odaklanmak en yapabileceğim. Ah be. Ya beyler. Chat şu build'i o hatırlatmanız lazım bana ya. Unutuyorum. Çok fena götüme girecek ya. Build'i değişmem lazım. Merhaba, hoş geldin, selam. Dardın var senin biliyorum. Atsana artık ya. Ace bu arada galiba direkt ben oyunda en iyisine gittim. Galiba o kadar iyi değildi çünkü. Oğlum ne ara geçtin orayı ya? Güzel. Allah Allah. Abi build'den kaynaklı ya. İstediğim build değildi ki bu benim. Yanlış build'e girince anası sikildi ya. Bütün jeneratörleri karşıda yapmışlar. Hadi bakalım. Ya ne ara geçtin oraya? Yuh ya. Oğlum bu ne, VH gibi oynuyorlar lan. Ya kanka bu ne, VH gibi oynuyorsun amına koyayım. Ne yapıyorsun ya? Kanka hile gibi oynuyorsun ama yuh. Ya aynen. Aynen kanka. Al. At o dedardı at. Clutch dedardını at.
Bakalım karşıdaki can yapılıyorsa bitti bu arada. Gelirler mi ya? Yok olsan öyle bir şey olmuyor ya. Ne yazık ki. Abi ananı sikeyim ya. Bak. Sprint. Nasıl sprint o ya? Ne olur Meg'in ambresi olmasın ya. Meg'in ambresi olmasın. Sprintten kaybedemem. Bu adam Meg'e gitmiş deme bana. Ace yapma. Aa, Ace gitmiş lan, oyundan çıkmış. Kaçmış kaçmış, evet. Hiç bulursa da kaybettim, evet. Bismillah. Bismillah. Ah Allah'ım. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Allah Allah ya. Ne diyorsun sen ya? Kalbime indi Allah çarpsın ya. Ya Agoni bırak Allah aşkına. Sprint, o sprint öyle olmasaydı çok daha rahat gelecekti. Dur, kalbim çok pis atıyor. <laughs> Usta göz gidiyordu. <laughs> Ananı satayım, göz gidiyordu ya. Oğlum bu kadar zor olmaması lazımdı bunun ya. Jen'i çok iyi yaptılar. Korap'tan saklanıyorlardır. Ruin'imi de kırmış. Sprintine sokayım. Yine mi sprintli bir Meg ya?
Allah. Boş bir hata yapıyorduk. Sorma Agoni, okuyamıyorum. Rahat, maç rahat olmadıkça okumayacağım. Okuyamıyorum çünkü. Okudukça satıyorum yani. Tugay Aloğlu o kim ben bilmiyorum ki. Ben sikeyim. Blink'i ıskalayacaktım ya. Okay. Hadi bir daha blink atacağım, gelsene. Ya yat aşağı. Among Us. Bence alert sonlarda Among Us kart seçim sesi de olması lazım. Ne işe yarayacak? Güzel. Niye ölmüyor mesela kimse şu an? Güzel de at. Ben hadi oğlum yeter. Hadi kızım. Ha, illa yapacaksın o oyalamayı değil mi?
En yüksek rekor 180 mi neydi?
Burayı terk et.
Ekrem. Merhaba Eslem, aleykümselam.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never you know I'm taking that crown.